İsrail, Nasrallah başta olmak üzere Hizbullah'ın lider kadrolarını devre dışı bırakarak bir beyin ölümü gerçekleştirmeye çalışıyor. Sadece beyin ölümü değil, özellikle yapmış olduğu bombardımanlarla, ağır bombardımanlarla kendi ifadeleriyle gerginliği tırmandırarak gerginliği sonlandırma stratejisi uyguladığını ifade ve iddia ediyor. Bir diğer tarafıyla beyin takımı ortadan kaldırılmış. Bir Hizbullah'ın savaşma kabiliyetlerini, azmini ve iradesini etkilemeye çalışıyor. Zaten haberleşme, iletişim, koordinasyon mekanizmalarına çok büyük zarar vermişti, ilkelleştirmişti. Bu tabii savaşma ile ilgili son derece önemli bir başka boyut oluşturuyor. Bir parçalanmaya sebebiyet verebilir mi ileriki safhalarda? Bu da mümkün ama bütün bunların hepsi bir mücadelenin parçası. Şu an İsrail sadece bu teknolojik anlamda etki odaklı harekatlar